Huggy Baby'den merhaba. Çok sorulan sorularla karşınızdayız. Oyun parkımızın yatağı sabitleme aparatının nasıl kullanıldığını soran müşterilerimiz için açıklama. Ürünümüzün kenarında bulunan klipsler yardımı ile bu şekilde karyolamıza ilk önce parkın kenarlarından sabitleme işlemini yapıyoruz. Bunları taktıktan sonra karşılıklı içerisinde bulunan kemer yardımı ile kendi karyolamızdan uzaklaşmasını engellemek için oyun parkımızın bunu bu şekilde sabitliyoruz. Aparatı burada bulunan parça yardımı ile uzatma ve kısaltma işlemi yaparak karyola, baza, yatağa bu şekilde takarak böylece sabit hale getirip parkımızın gece yatarken karyoladan uzaklaşmasını engellemiş oluyoruz.